Merhaba, ben Amerika'da göçmenlik hukuku avukatı Ali Arslan. Son dönemde müvekkillerimin bana sıklıkla sorduğu ve sosyal medyada da sıklıkla tartışılan bondların iptal edilip edilmediğine, bond hakkının tamamen kaldırılıp kaldırılmadığına yönelik sorulara kısaca cevap vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz bond yani kefalet, eğer göçmenlik polisi tarafından tutuklandıysanız ve mahkeme süreciniz, deport süreciniz siz tutukluyken devam ediyorsa mahkemeden sizi kefaletle serbest bırakmasını istediğiniz ve eğer mahkeme bu talebi kabul ederse belli bir miktar kefalet karşılığı serbest bırakıldığınız ve mahkeme süreciniz boyunca sizin mahkeme sürecinizi takip edeceğiniz, kurallara uyacağınız, serbest kalma şartlarınızı ihlal etmeyeceğinize yönelik verdiğiniz bir taahhütü ifade ediyor ve mahkeme süresince serbest kalıyor. Dışarıda dosyanızı, başvurunuzu takip edebiliyordunuz. Bununla birlikte son dönemde Amerika Göçmenlik Yüksek Mahkemesi önemli bir karar verdi. Bond mahkemelerinde mahkemelerin bond vermeye yani kefaletle serbest bırakmaya yetkili olması için Göçmenlik ve Vatandaşlık Yasası bazı kurallar düzenlemişti. Bu kurallardan en önemlilerinden bir tanesi sizin Amerika'ya giriş yönteminize bağlı olarak değişiyor. Eğer Amerika'ya giriş yönteminiz Arriving Alien olarak nitelendiriliyorsa mahkemelerin sizin için kefalet verme yetkisi hiç yoktu. Yani mahkemeye başvursanız bile mahkeme hiç dosyanızı, hiç talebinizi incelemeden yetkisizlik kararı veriyordu. İkinci kategori Amerika'ya girişte vizesi olmayan ve izni olmayan kişiler kategorisiydi. Bu kategoriye daha önceden, yani bu sene ilkbahardan öncesine kadar bond vermeye mahkemeler yetkili görüyordu kendilerini ve eğer şartları taşıyorsanız kefaletle serbest kalabiliyordunuz. Fakat Göçmenlik Yüksek Mahkemesi ilkbaharda verdiği bir kararda şunu ifade etti. Dedi ki eğer bir kimse sınırdan girdikten sonra polise hemen teslim olduysa ve hemen kısa bir süre içerisinde bırakıldıysa veyahut bir süre tutuklu kalıp bırakıldıysa dahi bu kişiler Arriving Alien statüsünde değerlendirilecek. Bu statünüzü sizlere verilen mahkeme sevk kağıtlarında görebilirsiniz. Bu kağıdın ilk sayfasında üst bölümde 3 seçenek var. O 3 seçenekten ilki Arriving Alien. Bunu zaten o kağıdı incelerseniz göreceksiniz. İkincisi ve bizim Türk müvekkillerimizin çoğunluğunun bulunduğu kategori bu ikinci kategoriydi. Yani vizesi ve izni olmayan ve Amerika'ya bu şekilde giren kişi. Buradaki üçüncü başlık ise vize ile gelip Amerika'ya yasal yollarla giriş yapıp statüsünü ihlal eden, statüsü biten kişiler olarak mahkemeye sevk edilme yöntemiydi. Dolayısıyla Türk müvekkillerimizin çoğunluğu bu ikinci kategoride yer aldığı için Göçmenlik Yüksek Mahkemesi'nin verdiği bu karardan doğrudan etkilenmiş oldular. Yani mahkemeye bir başvuruda bulunsalar, bond başvurusunda bulunsalar bile mahkemeler artık diyor ki siz Arriving Alien gibi değerlendiriliyorsunuz. O yüzden ben sizin başvurunuzu incelemeye yetkili değilim.
ve bu başvuruyu reddediyor. Bununla beraber ICE'ın da kefaletle bırakma yetkisi önceden de vardı, hala devam ediyor. Yani ICE'a da bir başvuru yapıp tutuklu bulunduğunuz yerdeki sizin dosyanızla görevli olan ICE görevlisine bu başvuruyu hala yapabilirsiniz. Fakat ICE'ın bu yetkiyi çok nadir kullandığını ifade edebilirim. Şu ana kadar bahsettiğim kefaletle bırakma yetkisi göçmenlik ve vatandaşlık yasasından kaynaklanan bond başvurularını kapsıyordu. Bunun dışında bir de ayrıca sizin anayasal temel haklarınızın ihlal edildiğini söyleyerek başvurduğunuz başka bir kefaletle serbest bırakılma yöntemi de var. Bu esasında daha yaygın olarak kullanılan bir yöntemdi. Eğer 6 ay tutuklu kaldıysanız ve 6 ayın sonunda sizin hakkınızda bir final mahkemesi yapılmadıysa, bir karar verilmediyse, beni çok uzun süre tutuklu tuttunuz ve hala yargılamamı yapmadınız diyerek temel haklarınızın ihlal edildiğini söyleyerek bir kefalet talebinde bulunabiliyordunuz. Bunu da Amerika Yüksek Mahkemesi böyle bir 6 aylık kategorik hakkın olmadığı şeklinde bir karar verdi ve bu karardan sonra pek çok federal mahkeme ve pek çok göçmenlik mahkemesi bu karara uygun bir şekilde 6 aylık süreden sonra yapılan başvuruları reddetmeye başladı. Bununla birlikte bu ikinci tür kefalet başvurusu için bulunduğunuz bölge önem arz ediyor. Örneğin Kaliforniya merkez bölgesinde, federal bölgeleri kastederek merkez bölgeyi söylüyorum. Biraz teknik bir terim. Bunu bize ulaşarak yine değerlendirebiliriz. Buradaki mahkemeler hala 6 ay tutuklu tutulmanın bir kişinin temel haklarını ihlal edildiğini kabul ediyor ve 6 ay sonunda hala kefalet başvurularını temel hakların ihlal edilmesi gerekçesiyle değerlendiriyor. Geçen hafta bu şekilde bir müvekkilimize bond başvurusunda bulunmuştuk ve bundan dolayı kabul aldık. Müvekkilimiz bond ile serbest kaldı. Fakat söylediğim gibi bulunduğunuz yer bu ikinci tür kefalet başvurusunda önemli. Pek çok yerdeki mahkeme 6 ayı yeterli görmüyor ve sizin her bir dosya özelindeki durumunuz önem arz ediyor. Diyelim ki siz 6 ay değil ama 1 yıl boyunca tutuklu kaldınız ve bu süre içerisinde sizden kaynaklanmayan nedenlerle, örneğin tercüman bulunamaması gibi bir nedenle veyahut mahkemelerdeki yoğunluk nedeniyle veyahut teknik bir arıza nedeniyle sizin final mahkemeniz yapılmadıysa ve siz bu süre boyunca tutuklu kaldıysanız yine sizin temel haklarınızın ihlal edildiğini belirtebilir. Bu gerekçeye dayalı olarak bir bond başvurusunda bulunabilirsiniz. Fakat biraz önce söylediğim gibi Amerika'nın çoğu bölgesi için 6 ay bu konuda yeterli olmayacaktır. Minimum 1 yıllık bir süre geçmesini beklemek daha gerçekçi olacaktır. Bununla beraber sadece süre değil, dosya özelinde niçin final mahkemesi yapılamadı, niçin duruşmanın tamamlanamadığı gerekçeleri de önem arz edecektir. Bunları bulunduğunuz bölgeye göre tekrar sizinle oturup dosyanızın üzerinde değerlendirmeler yapıp bir bond başvurusu yapılıp yapılamayacağını sizlere söyleyebiliriz. Bu konuda gelişmeler oldukça, yeni kararlar oldukça paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Bizleri takip etmeyi, kanallarımıza abone olmayı unutmayın.